Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Argent'in yedinci hafta görevinden bahsedeceğim. Daha önceki görevleri yaptık zaten, altı hafta, yedinci hafta bu. Hatta bunun için buna da hak kazandık. Ee, videom zaten izleyen arkadaşlar ilk görevleri, ilk görev videom çekildi zaten, hemen yayınladım. O görevi takip edenler yaptıysa zaten herhangi bir sorun yaşamamıştır ilk anda. Direkt AVNU'dan bir işlemi hemen bir şuraya gelelim. Swap işlemi yapabiliyorduk basit bir şekilde. Tabii ki Argent'in hem Argent hem de Starknet'in bu e, mainnet aşamasında airdrop düzenleyeceği, hani airdrop olabileceği ihtimali olduğu için milyonlarca kişi AVNU'ya yığıldı. Tabii sonra ne oldu? Buradan herhangi bir takas işlemi gerçekleştiremedik. Hani hata verdi sürekli. Bilmiyorum, siz de deneyin isterseniz. Hani yapmadıysanız tabii. Burada ekip hemen ağ tıkandığı için çoğu kişi yapamadı. Burada yine daha önceki bir N F T olduğu gibi hatırlıyorsanız otuzdan ona düşürmüşlerdi fiyatlar arttığı için. Bunda da ağ tıkanık olduğu için hemen bir e, yeni bir güncelleme getirdiler arkadaşlar. Normalde biz yapabilenler için Parti birin şu anda N F T'yi mintleyebilirler. Yapamayanlar için e, bu Temmuz ayına tekabül edecek büyük ihtimal sıfır on iki bir yükseltme günü bu işlemleri yapabilecekler. Hani ne zaman olacağı tam net değil. yirmi iki Haziran Perşembe ve Temmuz'daki yükseltme günü arasında şu anda yani bu aralıkta takas yapanlar e, zannediyorum ki aynı N F T'den verecekler arkadaşlar. Bu kaçıranlar için, yani daha önceki ilk anda burada ilk işlem yapamayanlar için yine güncellemeden sonra ya da bu aralıkta yine denersiniz. Yine bir anlık görüntü alınacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu şekilde bir güncelleme vardı. Şimdi hemen yedinci hafta görevine bakalım. Buna acele etmeniz gerekiyor. Bir yılınız var, acele etme diyor. Ben düşünüyorum ki Argent mesela airdrop açıklarsa zaten bununla ilgili bir şey yapacakları belli. Hani bu airdroplar şöyle, yani görevler bazında belki, yani şu kadar görev yapan, şu kadar N F T'si olan için kendi token'ını çıkarabilir belki. Belki Starknet'ten herhangi bir kazanç sağlanır. Evet, şu an hak kazanmışız zaten. Buradan bir claim diyelim. İşte şu an belki yeni açıklandığı için biraz yoğun olabilir ağ. Argent'i yeni açıkladı yani Twitter adresinde. Hemen girelim. Buradan claim edeceğiz zaten. Bakalım ne istiyor bizden. Ne kadar fee istiyor. Evet, sıfır virgül yirmi iki dolarlık bir fee istiyor. Onaylıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şu an e, N F T'yi claim ettik arkadaşlar. Burada da ben seviyorum Argent'i aslında bu tarz şeyi yaptığım için hemen Facebook diyorum. Nerede kaldık? Ha, Twitter'da paylaşayım.
Yani bu yedinci hafta görevini yapamadım diye üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü bu yani iki part şeklinde olacak. Hani bilginiz olsun. İkinci, ikinci partide bu N F T'yi siz de mintleyebilirsiniz. Sorun olmaz. Ekip zaten yani iyi niyetini kullanıyor zaten. Hemen e, kimseyi mağdur etmemek adına hemen parti ikiyi düzenliyorlar. Yine aynı N F T'yi buradan alabileceğiz arkadaşlar. E, video bu kadar arkadaşlar. Zaten son görevi de paylaşacağım. İnşallah Argent'in tüm görevlerini tamamlamış olacağız. Bu kısımda böyle herhangi bir güncelleme olursa zaten ben yeni bir video çekerim arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu şekildeydi videomuzda. Görüşmek üzere.